Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilmin önemi hakkında şöyle buyuruyor. İzâ mâtel insanu inqata'a ameluhu illa min selâtin. İnsan öldüğü zaman ameli kesilir. Ama üç şey müstesna. Sadakatin cariye, sadakayı cariye, ev ilmin yuntefa'u bihi veyahut da kendisinden fayda görülen ilim, ev veledin salihin yed'u leh veyahut da ona dua eden salih bir evlat. İnsan ölünce artık amel yapamaz oluyor. Dolayısıyla insanın vücudu hareket etmediği için herhangi bir salih amel de işleyemez oluyor. Fakat insanın devamlı sevabının çoğalmasına sebep olan üç şey var. Sadakayı cariye, yani insanın bir hayır eser bırakması ve insan öldükten sonra ondan faydalanılması. Bir diğeri kendisinden fayda görülen bir ilmin bırakılması ve sonuncusu da salih bir evlat. Aslında bu üçü de ilimle alakalıdır. Çünkü bir insanın sadaka yapabilmesi için, sadaka verebilmesi için onun sevabını ve önemini bilmesi lazım. Bunun için ilim gerekir. Faydalı bir ilim bırakmak için zaten ilimle iştigal etmesi gerekir. Üçüncüsü salih bir evladın, ona dua eden hayırlı bir neslin var olması için de onu da ilimle müzeyyen kılması gerekir.